Bugün Pakistan-Hindistan Savaşı'nı konularıyla ele alacağız. Aslında Pakistan Savaşı kazandı ama kaybederek kazanan bir ülke daha var, Hindistan. Hindistan, Keşmir bölgesinde meydana gelen terör saldırısı sonrası Pakistan'ı suçlayarak saldırdı. Keşmir'deki saldırıyı üstlenen örgüt, Pakistan devleti tarafından terör örgütleri listesinde ve bu, bu örgüte karşı operasyon yapan bir ülkeydi. Pakistan saldırı olayın araştırılması için uluslararası devletlerin konuya müdahil olmasını istediyse de Hindistan devleti bunu kabul etmedi. Akla şu soru gelmekte. Birileri Hindistan hükümetine Pakistan'a saldırı yapması yönünde baskı yapmış olabilir mi? Hindistan'ın saldırısına Pakistan karşılık verdi. Hindistan'ın beş savaş uçağını düşürdü. Askeri üslerini vurdu. Ve bu neticede Hindistan hemen ateşkes çağrısı yaptı. Pakistan devleti kabul etti. Pakistan'a destek veren üç ülke vardı. Çin, Türkiye ve Azerbaycan devletleri. Hindistanlı yetkililer başta Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni suçlayıcı açıklamalar yaptılar. Boykot çağrısı da yaptılar ve şu anda da yapmaktalar. Bunu yapmalarının nedeni halkın tepkisini en aza indirebilmekti. Çünkü savaşı kaybettik diyemediler. Aslında farkında olmadan kaybederek kazandılar. Barış yapılmasını destekleyen ülkeler en başta Pakistan'ı destekleyen ülkelerdi. Önce Pakistan, Türkiye ve Azerbaycan halklarının birbirleri arasındaki gönül bağını anlamak gerekmekte. Dünyada her şeyin bir değeri vardır. Parayla satın alınabilir, altınla satın alınabilir, petrolle satın alınabilir, menfaatle satın alınabilir. Pakistan, Türkiye ve Azerbaycan halkları arasındaki bağ paha biçilmezlik üzerine kurulmuştur. Paha biçilmezlik nedir? Candır. Canı için insanlar bütün servetlerini verirler. Bir fiyatları vardır. Ama bu üç, üç ülkenin halkları arasında böyle bir durum mevzu bahis değildir. Bir Türk, Pakistan ve Azerbaycan halkı için canını bir düğüne gider gibi neşe içinde verir. Bir Pakistanlı, Türkiye ve Azerbaycan halkı için canını seve seve verir. Bir Azerbaycanlı, Türk halkı ve Pakistan halkı için hiçbir karşılık beklemeden canını verir. Nedeni bu halkların damarlarında dolaşan kandır. Bu kanı taşımayanlar bu bağı anlayamazlar. Dünya ülkeleri karşısında Türkiye, Cum- Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan Devleti Cumhurbaşkanı'na Türkiye'nin ordusu emrindedir diyebiliyorsa, Pakistan Devleti Başbakanı, kardeşlerime bir nükleer saldırı olursa bana saldırı yapılmış sayarım ve o ülkeyi vururum diyorsa, Türkiye'de meydana gelen deprem felaketinde Azerbaycan Devleti ihtiyacınız var mı diye sormadan uçaklarımız nereye inecek diye bütün yardımlarını Türk makamlarına gönderiyorsa, bu halkların damarlarında dolaşan kanla ilgilidir. Pakistan Hindistan Savaşı'nda Hindistan sadece Pakistan'a saldırırsa da Türkiye ve Azerbaycan'a saldırdığını savaşı kaybedince anladı. Şimdi kendi yayın kuruluşlarında dramatik görüntüler sergilemekteler. Hindistan'ın bir milyar insan nüfusu var ama bu konuları araştıran hiçbir insan yokmuş. Pakistan, Türkiye, Azerbaycan savaşı devam etseydi Hindistan'ın başına neler gelirdi? Kısaca Hindistan diye bir ülke olmazdı. Askeri, askeri üsleri yok olurdu. Limanları yok olurdu. Bir milyar nüfusu besleyemeyecekleri için kendi içlerinde yağmalar meydana gelir, iç savaş çıkardı. Barış yapılsa bile ülke kaosa sürüklenir. Bir de akılları sıra müttefik dedikleri ülkelerden aldıkları para, silah ve ham madde gibi ürünlerin parasını ödeyemedikleri için bu ülkelere büyük imtiyazlar vermek zorunda kalırlardı. Toprak buna dahil. Savaş sonrası tazminatı olarak da Pakistan'a seve seve Keşmir'i vermek zorunda, vermek zorunda kalırlardı. Hindistan hükümeti Hindistan'ın içinde yaşayan Müslüman halklarına dua etsinler. Türkiye, Pakistan ve Azerbaycan Müslüman ülkelerdir. İslam dininde bir Müslümanın bir Müslümanı öldürmesi yasaktır. Fakat bir Müslüman, Müslüman olmayanlarla saf tutuyorsa ve bir Müslüman halk, Müslümana haksız, hukuksuz yere canına, malına kast ediyorsa öldürülmesi farzdır, Allah'ın emridir. Çünkü o artık Müslüman değildir. Hindistan devletinin asıl düşmanı müttefik diye yer aldıkları ülkelerdir. İngilizlerin işgalinden daha ders almamışlar gibi geliyor. Tarihini unutursan aynı şehir şeyleri yaşamayı tarih tekrar hatırlatır. Hindistan halkının Türkiye, Azerbaycan ve Pakistan mallarını boykot edeceğini, bu ülkelerle karşı daha yap, yapıcı, daha ilişkilerini geliştirici konulara girmesi gerekmektedir. Kin ve nefretle hiçbir şey elde edilmez. Türkiye, Pakistan ve Azerbaycan ilişkilerini geliştirdiklerinde hem halkların hem de kendilerinin ne kadar refaha çıkacaklarının farkında olmaları gerekmekte.
Hindistan devleti savaşı kaybetti ama toprak bütünlüğünü ve birliğini korudu. Bir Türk atasözü der ki, bir musibet bir nasihatten iyidir. İnşallah Hindistanlı yetkililer de bu atasözünü unutmazlar. Sağlıcakla kalın.